Bir Anı, Bir Şarkı.
Sevgili dinleyiciler, bugünkü konuğumuz değerli hocamız, değerli bestecimiz ve ses sanatçımız Sayın Ârif Sâmi Toker. Hoş geldiniz hocam.
Teşekkür ederim.
Hocam, ilk bestenizi hatırlıyor musunuz? Acaba hangisiydi ve kaç yılında yapmıştınız?
İlk amatörce eserlerim var da fakat ilk beste sayabileceğim Gam Çekme Güzeldir.
Ne olsa baharın sonu yazdır.
Ne olsa baharın sonu yazdır.
Evet, güfte Faruk Nâfiz Çamlıbel.
Faruk Nafiz Bey'in.
Nasıl etkilendiniz bu güfteden Sayın Hocam?
Bir dergide gördüm. Deniz seyahati yapıyordum. Beykoz'a gidiyordum. Doktor Suphi Ezgi hocamızın olduğu yere ders almaya gidiyordum. İşte o sırada ilham geldi. <laughs> Denizin güzellikleri, boğazın güzelliği.
Evet.
O ilhamla bunu yaptım.
Yani vapurda yaptınız yani.
Evet, vapurda.
Evet. Kaç seneleriydi Sayın Hocam?
40 küsür tabii. Yani evet.
Evet. Şimdi bu güzel şarkınızı sizden dinleyelim. Arzu eder misiniz efendim?
Memnuniyetle.
Evet sevgili dinleyiciler, Ârif Sâmi Toker kendi şarkısını söylüyor. Güfte Faruk Nâfiz Çamlıbel, Makam Acemaşiran. Gam çekme güzel, ne olsa baharın sonu yazdır.
Gam çekme güzel, n'olsa baharın sonu yazdır.
Gam çekme güzel, n'olsa baharın sonu yazdır. Sevdaların en coştuğu yer şimdi boğazdır. Şimdi boğazdır. Tekrar ediyor söylediğim şarkıyı dağlar. Ah, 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 şarkıyı dağlar. Körfezde kopan kahkahalar gök suda çağlar. Gök suda çağlar.
Evet hocam, siz hem başkalarının sözlerini, güftelerini besteliyorsunuz, hem de kendiniz söz yazıyorsunuz, güfte yazıyorsunuz. Bu nasıl oluyor hocam?
Arada sırada. Arada sırada. Şimdi o anda ilham geliyor. Matluba uygun bir güfte olmayınca, bulamayınca ben yapmak arasında oluyorum. Ve bir şeyler çıkıyor yani herhalde. <laughs> Güzeller de oldu yani içinde tahmin ediyorum.
Evet. Peki Arif Sami hocam, acaba güfte yazmak mı daha zor yoksa beste yapmak mı?
Benim için beste yapmak çok kolay.
Öyle mi?
<laughs> Ama güfte yazmak zor.
Zor.
<laughs>
Peki kendi güftelerinizi mi daha kolay besteliyorsunuz yoksa bulduğunuz herhangi bir kişiye ait güfteyi mi?
Eğer o anda beste yapmak üzere ilham, yani deşarj olma durumundaysam, güfteyi tabii yapabildiğim kadar zorlaya zorlaya uyduruyorum o melodiye ve böylece o eser çıkmış oluyor.
Evet.
Ama bir anda çıkmayabiliyor, haftalar, aylar da sürebiliyor yani onu tamamlamak.
Evet. Mesela sizin bir Hüzzam şarkınız var. Talihin elinde oyuncak oldum diye başlıyor. Onun sözleri de size ait.
Benim, evet.
Evet.
Ve o çok çabuk çıkmıştır yani.
Öyle mi? Ne kadar?
10 dakika falan. 10 dakikada.
Sözleri mi yoksa güftesi ve bestesi?
Sözü ve güfte, bestesi hepsi, yani güfte ve beste 10 dakikada çıkmıştır yani.
Evet efendim.
Kayseri'de yapmıştım onu.
Evet. Bu şarkınızın sözlerinin tamamını hatırlıyor musunuz Sayın Hocam? Talihin elinde oyuncak oldum.
Hangisini efendim? Hüzzam makamında. Talihin elinde oyuncak oldum. Kader böyleymiş, buymuş alın yazım. Zalim elinde sarardım soldum. Şimdi gönlü kırık yaralı kuşum.
Sağ olun hocam. Hocam nasıl başlıyordu şarkı, şöyle biraz mırıldanabilir misiniz rica etsem?
Teşekkür ederim. Yani söyleteceksiniz şarkıyı.
Lütfen, bize hatıra olacak o.
<laughs> Tali'nin elinde oyuncak oldum. Kader böyleymiş, buymuş alın yazım. Zalim elinde sarardım soldum. Şimdi gönlü kırık yaralı kuşum.
Evet sevgili dinleyiciler, Selma Ersöz söylüyor. Talihin elinde oyuncak oldum. Beste Arif Sami Toker, güfte Arif Sami Toker, makam Hüzzam.
Talin elinde oyuncak oldum. Kader böyleymiş, vurmuş alın yazım. Talin elinde oyuncak oldum. Kader Böyleymiş, vurmuş alın yazım. Zalim elinden sarardım soldum. Şimdi gönlüm kırık, yaralı kuşum. Zalim elinden sarardım soldum. Şimdi gönlüm kırık, yaralı kuşum. Ömrümde gülmedim, yanarım inan buna. İsterim artık kader gülsün bana. Gençliğim geçti yazık, ıstıraplar içinde. Acaba bir gün, acaba bir gün gülecek miyim? Sensiz geçen günler karanlık gecedir. Gel sensiz yaşamak bitmeyen işkencedir. Beklerim yolunu ömür boyunca. Adın dilimde her an bir hecedir. Beklerim yolunu ömür boyunca. Adın dilimde her an bir hecedir. Ömrümde gülmedim, yanarım inan buna. İsterim artık kader gülsün bana. Gençliğim geçti yazık, ıstıraplar içinde. Acaba bir gün, acaba bir gün gülecek Miyim?
Sayın hocam, beste yaparken seçtiğiniz güftelerde veya siz güfte yazarken nelere dikkat ediyorsunuz? Hangi unsurlara dikkat ediyorsunuz?
Kalıcı olmasını istediğim eserleri seçerim ben daha ziyade. Mesela çok sevdiğim şairler Nedim'in yani hayranıyım ve aşağı yukarı 10 eser besteledim ondan.
Evet, şarkılarınız var.
Evet.
Evet.
Yunus Emre'den de 10 eser oldu bestelediğim. Faruk Nafiz Bey'i çok severim. Hatta son bir bestesini daha yaptım. El gibi Dolaşma Anadolu'nda, onu da besteledim. Kültür Bakanlığı arzu etmişlerdi. Efendim, böylece yani mümkün mertebe
Evet.
en kaliteli şairlerin şiirlerini seçerim. Ama mecbur kaldığım zaman ben şarkı yazarım.
Yazıyorsunuz. Peki daha çok nelere dikkat ediyorsunuz hocam? Hangi unsurlar bulunmalı bu sözlerin, güftelerin içinde?
Aşk, tabiat, güzellik, bunlar yani sıcak ilişkiler, bir mesaj verebilmek yani sevgiliye, bunlar tabii aranıyor.
Evet. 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 Peki Sayın Hocam, son zamanlarda serbest tarzda yazılan şiirlerde besteleniyor. Siz bunları nasıl buluyorsunuz?
Dünyanın her yerinde serbest şiir bestelenebilir. Benim de çok serbest bestelediğim eserler vardır ve yalnız serbest şiiri bestelemek çok güçtür.
Evet.
Yani onu oturtabilmek, ölçülerini ayarlayabilmek çok güçtür yani. O bakımdan daha ziyade ölçülü şiirler seçilir.
Evet. Şimdi müsaade ederseniz gene sohbetimize biraz ara verelim ve sizin güzel şarkılarınızdan birini birlikte dinleyelim.
Memnuniyetle.
Sevgili dinleyiciler, Mediha Şen Sancakoğlu söylüyor. Arif Sami Toker'in Mahur şarkısı. Ben derdime hiç çare bulmam saki.
Ben derdime hiç çare bulmam saki. Ah, ah, saki. Ben derdime hiç çare bulmam saki.
Ah, ah, saki. Aşkın beni öldürse de yılmam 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 saki. Mestü kadehi çeşmi siyahın oldum. Dolsa kadehi ömrüm ayılmam saki, ayılmam saki. Aşkın beni öldürse de yılmam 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 saki.
Efendim, programımıza iştirak ettiğiniz için çok teşekkürler.
Ben de teşekkür ediyorum.
Sevgili dinleyiciler, bugünkü programımız burada son buluyor. Program yapımcınız Nuran Tunca, teknik yapımcınız Hüseyin Düzbasan ve sunucunuz ben Sayra Orkan. Hepinize mutluluk dolu günler diliyoruz. Hoşça kalın efendim.
Bir anı, bir şarkı.